Bugün ne yemekler yapacağız? Pırasalı çıtır börek yapacağız. Kıymalı pırasalı. Pırasa olunca soğan koymuyoruz biliyorsunuz. Bol bol böyle pırasayla nefis bir börek olacak. Çıtır börek. Bir de tencerede pasta olur mu?
Hı. Tencerede pasta yok canım.
Evet, tencerede pasta yapacağız.
Biz yaparsak olur.
Olur.
Tencerede pasta yapacağız. Pırasalı
Çıtır çıtır börek yapacağız.
borani yapacağız. Bir de sor, sonrasında ha, bu tencereyi şimdi mi yapacağız?
Tencere...
Reklamlardan sonra yapacağız. Daha çok var ona. Olsun.
Vaktimiz yeterse o yaptığımız sucukla çok güzel bir değişik bir şey planlıyoruz.
Ha? Börek gibi bir şey mi?
Dürüm.
Dürüm. Bir de yaptığımız sucuk vardı ya, o da oldu.
Evet.
Onu da yapacağız. Bu arada siz ilk evladınıza ne yedirdiniz? Anneler, size soruyorum.
Aa bak.
Yoğurt mu, süt mü, ne, su mu içti? Gerçi su içiyor. İlk ne yedirdiniz anne sütünün dışında? Hadi yazın bana, bana da örnek olsun. Pek çoğumuza örnek olsun. Olur mu? <laughs> Hadi yazın, bekliyorum. Seviyorum sizi.
Vallahi ben unuttum.
Aa.
Yıllar geçti, unuttum ya. Gerçekten unuttum. İlk ne yedirdim?
<laughs> Dur Instagram'a koyayım. Ne ilk tadın ne olduğunu söyleyeceğim.
Allah Allah.
Aras'a. Aslında istemezdim o tadı tatmasını ama mecburiyetten verdik vallahi, sorma.
Gerçekten mi?
E, her seferinde de verirken işim gitti. Ay vermesek mi çocuğa falan diye diye verdim yani ama. Bakalım siz neler yazacaksınız. Instagram'a yarıladık gidiyoruz. Az kaldı.
Benim annemin anlattığı bir anı var. Ona e, abim, ay abisi yani dayım şey yapmış, rahmetli dayım.
Ne yapmış?
E, portakalı böyle çok canı çekmiştir diye bebekken ağzına vermiş. O da diye bir çekmiş. Look.
Kaç yaşında, ne kadarlıkmış?
<laughs> Bebekken bayağı bir boğazı açılmış, hala annem her şeyi yutar. Luk diye yediğini görmezsin yani.
Var ya en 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 korktuğum şey.
Ya.
Öyle videolar oluyor bazen internette seyrediyorum. Tam böyle çocuk bir şey yutarken bir an nefessiz kalıyor. Anne çaresiz, çocuğa bir şeyler yapıyorlar var ya. Gidip gidip geliyorum böyle.
Çok dikkatli olmak lazım.
Aynen, en çok korktuğum şeylerden biri, Allah korusun.
Şimdi Zahideciğim bir yandan kıymayı kavurdum.
Heh.
Soğan koymadım, yağ da koymadım. Kendi yağıyla kıyma.
E böyle sadece salçalı.
Aynen, salça, birazcık da salça pişsin diye su koydum. Tuzunu, karabiberini ilave ettim. Şimdi pırasasını koyacağım. Pırasa zaten soğangillerden olduğu için bol miktarda gerek yok ve çok lezzet katıyor pırasalı börek.
Hmm. Doğru, soğana ayrıca gerek yok, doğru.
Şimdi hemen şöyle kavrulmuş.
Ben de mesela bu salçayı kavurmazsam salça başka çiğ çiğ kokuyor, böyle bir garip kokuyor.
Tabii tabii aynen. Ya da dediğim gibi eğer kavurmayacaksan, pizzanın sosuna yapacaksan mutlaka şeker.
Of, buna var ya. Bak bak Mahmut gel gel. Biraz daha kavurmam lazım gerçi.
Evet evet, birazcık daha kavrulacak.
Şuradan yerini ayarlasam mı? Şuraya iki yumurta.
Ama iyice kavrulması lazım.
Tabii tabii canım, şimdi çok erken daha.
Aynen.
Hmm.
Milföylü pırasalı çıtır börek. Çıtır börek dedim ama milföyünü tabii az önce söylemeyi unuttum.
Hem de milföyün yanında bir şey daha olacak Zahideciğim.
Ha.
Ee, yine bir e, yufka, o da normal yufka kullanacağız.
Ne olacak? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunun pırasası çok mu oldu?
Yo yo, o zaten şimdi söner. Bol olsun. Bol olsun.
Ha, olsun olsun yeriz diyor bak. Bu erkekler var ya, eve gelip de ay eve geldiğinde dur onu da sonra sorayım tamam mı? Eşiniz ilk ne söylüyor size diye sorayım. Unutturma tamam mı?
Tamam.
Ha, güzel soru bence.
Bence de güzel soru.
Değişik. Şimdi bebeğinize ilk ne vermiştiniz? Bakayım benimkiyle tutacak mı? İlk ama ilk. Yani anne sütünün dışında inşallah anne sütü vermişsinizdir. Ki mutlaka verin ilk altı ay özellikle.
Ben zaten iki buçuk sene emzirdim biliyorsun.
Bir de sonra ne olur işte senin gibi böyle anneler sütüm foşur foşur geliyordu, iki buçuk sene emzirdim, <laughs> dağlara taşlara sığmıyordu falan. Ben böyle gittikçe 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 küçülüyordum. Yapmayın öyle vallahi bak.
Ya ama onu o anlamda var.
Öyle değil işte. Vallahi öyle hissediyoruz. Şimdi ben yedinci ayın sonuna doğru artık normal yemeye başladığı zaman Aras ben yemeyeceğim dedi.
Gerçekten mi?
Bir kere de böyle yaptı. O kadar bozuldum ki.
Allah Allah. Ü- üzülüyor demek ki.
Vallahi acayip bozuldu. Üzüldüm. Ben üzüldüm ben.
Ya gerçekten mi?
Tabii.
Peki bir daha söylemeyeceğim o zaman.
Çocuk sevmedi benim şeyi diye.
Hayır, o öyle değil. Mesela her çocuk farklı. Öyle hissetmemek lazım. Yani benden kaynaklanmıyor ki, o çocuktan kaynaklanıyor bence.
Ha işte sen onları söyledikten sonra artık oralarını duymuyoruz biz.
Duymuyor musun? Peki.
O zaman e, ya öyle hissetmeyin ama bende de oldu yani. Sonra geçti. Böyle bir tatlı bir şey oluyor insanda. Ne bileyim keşke ben de yapabilseydim. Keşke istemez mi insan çocuğunu emzirebilmeyi?
Eksik hissediyor belki de kendisini insan, değil mi?
Aynen öyle. Ama benimle ilgili değil. Çocuk istemiyor.
Aynen, anladım.
Sütüm de gelmeyebilirdi. O da olabilirdi. Bu arada çocuk emmeyince var ya süt bir geri gidiyor.
Peki, anladım.
Hiçbir şey kalmıyor. Bir hafta sonra geçmiş olsun. Ama e, onu da söylemek lazım. Annelik öyle bir şey ki o sütü sağacağım diye damla damla sağan anneler biliyorum. Sütünün, işte memesinin yara olduğunu biliyorum. Hepinizi ellerinizden öpüyorum, yanaklarınızdan öpüyorum. Yani annelik bambaşka bir şey.
Evet.
Bak beni nerelere götürdün ya.
Ah ah. <laughs> Ben biliyorum çünkü bizim e, Ebru da öyle, gelin de öyleydi hakikaten. Ay ne uğraştı, ne uğraştı emzireceğim diye, hakikaten helal olsun yani, vallahi bayağı bir e, şey sarf etti.
Ya sen ne diyorsun gerçekten? Bir de o konuşur bu konuşur. Herkes bir şey söyler.
Tabii herkes bir laf söyler, aynen öyle.
İşte senin gibiler gelip iki buçuk sene emzirdim falan. Olmuyor işte, onun için diyorum.
Ama ben de emek harcadım. Ben de iki buçuk sene emzirmek için bayağı bir çaba harcadım.
Tamam keşke keşke yani yapabilsek. Ama bir şey söyleyeyim mi? İlk altı ayda alabileceğinin en yükseğini alıyor.
Aynen.
Sonrasında yemek yemeye başlıyor ve başka bir dünya açılıyor.
Mesela o zaman hatırladığım yumurta sarısıyla doktorlar genelde başlatıyor.
Ay bakayım neler yazıyorsunuz ya, dur koptum sizden. Hemen başladım görmeye. Hı.
Elinde pırasalarla çıkmışsın.
Şimdi ben... Ben mi?
Ha, şimdi bakıyorum.
<laughs> Şimdi bunun altını kapatalım.
bin doksan altı kişi görmüş bile. Yoğurt verdim Zahide abla diyor. Ganimet. Zemzem suyu vermiş Gülşen.
Aa, enteresan.
Çok isterdim vermeyi ama benim için artık çok geçti ya. İlk havuç püresi yedirdim anne sütünden sonra Elif. Ek gıdaya geçtiğinde yoğurt verdim ama aslında doğar doğmaz Peygamber Efendimizin sünneti olduğu için hurma tattırdık emzirmeden önce.
Aa, enteresan bak.
Ay onu bilmiyorum ben bak. Ha, enteresanmış. Annem bana muhallebi yedi.
Hakikaten değişik.
Muhallebi yedim şaşılısı şekilde. Muhallebi mi yedirdi Emre sana annen? <laughs> Kuzenime ilk yok artık. Çilekli bir şey, onun markasını söyleyemiyorum. Bayağı sevdi, kaşığı bana vermeyecek kadar. Sonay öyle tatlı şeyler verme. Ben hala vermiyorum mesela. Tatlı bilmiyor daha.
Evet, tatlı bilmemesi lazım. O çok önemli.
Evet. Ha, ilk inek sütü ve ha, bisküvi vermiş. yirmi yıl önceymiş ama Yeter Hanım'ın. Ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Bir de inek sütü de zararlı, bal da zararlı.
Şimdi verdirmiyorlar. Benim doktorum verdirmiyor.
Tabii.
Ülkü Tıraş'a gidiyoruz biz. Onlar da karı koca var ya, hayatımı değiştirdiler yani. Ee, şimdi Bülent Tıraş diyordu ki bana geliyorsun geliyorsun hanım çok kıskanıyor. Hiç merak etme doğur sonra beni görmeyeceksin. Aynen onu yaşıyoruz şimdi.
Şimdi Zahideciğim burada ben milföylü pırasalı çıtır börek için ne yaptım? Bak burada milföy hamurları var. Aşağı yukarı birleştirdim şöyle. Yumuşak yumuşak bak.
Üç tane.
Üç tane dolaptan çıktı bak böyle yumuşak yumuşak. Kenarlarını birleştirdim. Bunu açtım.
Hı.
Üç taneyi bu kadar açılabiliyor gördüğün gibi.
Bayağı açılıyormuş bu ya bayağı.
Aynen öyle. Şimdi bunu da açacağım. Sonra bir tane yufkayı da hemen üstüne şöyle düz bir şekilde koyacağız.
Ha, hem yufka hem milföy.
İstersen aynen. Şunu şöyle alayım.
Ha.
Çünkü burada da süt, yumurta, yağ karışacak.
Ver bunu bana. Yapayım mı ben onu?
Zahideciğim lütfen. Vallahi süper olur.
Tamam.
Şimdi ben milföy hamurunun üzerine yufkayı da şöyle koyacağım.
Hı.
Onun üzerine de senin şimdi yaptığın,
Ay burada benim en sevdiğim bisküvilerden varmış.
evet yiyebilirsin istersen.
Bebişliğimin bisküvisi. <laughs> Vallahi. <laughs> Bir tane.
Şimdi hemen yumurtanın hepsini koyacağız.
Şimdi sütümü koydum. Yumurtanın hepsini mi koyacağım?
Yoğurt koyacağız iki kaşık ve sıvı yağ koyacağız.
Mahmut gel. Sütü koymuştum.
Evet.
Yumurtayı koyuyorum.
Aynen.
Hmm. Sonra da ne kadar?
Biraz yağ. E, vallahi gönlün ne kadar isterse. Bir şey diyemiyorum sana.
Tamam bak koydum, bayağı koydum.
<laughs> Tamam.
Bayağı koydum yani.
Birazcık da ya, e, yoğurt koyacağız. İki çorba kaşığı kadar. İki üç çorba kaşığı kadar.
Ha, iki çorba kaşığı.
Evet. Ondan sonra da çırpacağız.
Dün ekmek mayası yaptık, hatırlıyorsun değil mi? İçine soğan koyduk ya mayanın.
Evet evet.
Ay çok enteresandı.
Mine ile beraber gittik, hatta yolda konuştuk bayağı. E, şimdiki bu yağmurları da e, biriktirip yapabilirler aslında.
Çok bilgili bir kadın o. Çok maşallah. Ben bugün yağmura yakalandım.
Gerçekten mi?
Ama ne yağmuruna.
Ahmak ıslatan denir ya. Tam geldim kanalın önünde. Az az yağıyordu. Benim arabadan çıkmamı bekliyormuş mübarek. Bir başladı.
O çok yağdığı zaman mı?
Geldiğimde saçı başı görmeniz lazımdı benim. Ben ben değildim yani. Olsun.
Şuna da biraz tuz koyalım.
Ha.
Çırpalım ve hemen buraya koyacağız. Altta milföy hamuru var. Üstte yufka var. Pırasalı, kıymalı, salçalı karışımımız da hazır.
Hı.
Hemen bu şöyle istersen burada çırpalım, daha rahat çırparsın. Nasıl olsa sıçrasın her tarafa.
Ay evet. Ama yoğurdu açamadım ya. Ne yoğurduydu o?
Dur bakayım.
Ke- şey kese yoğurdu mu ondan?
Süzme yoğurt olabilir. Şöyle çırpıyoruz.
Bu arada unuttum zannetmeyin.
Ve
Neyi unuttum zannetmeyin.
neyi?
Bir söz verirsek evelallah tutarız. Elbise.
Aa, ne yaptın? Kime gitti?
Anam dün. Daha gitmedi, sen seçeceksin.
Ay ben mi seçeceğim?
Düşündüm ne yapayım diye, şimdi hepinizin gözünün önünde olması lazım. Ben tek başıma yapamam böyle bir şeyi. Kimsenin de günahına giremem. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi ben Instagram'a e, yenisini yükleyeceğim. Daha doğrusu akşam bir video kaydettim. O videoyu yükleyeceğim. Elbiseyle böyle salına salına gidiyorum. Dur. Aras'ın bin tane fotoğrafını çekmişim yine ya. Bulursam, hah buldum.
Çok güzel konuşuyor ama ya.
Aa, bu muydu, bu değildi.
<laughs> Bayılıyorum ona.
Ay orada ne diyor hiç anlamıyorum da bilmiyorum da. Ay nerede bu?
Bir şeyler anlatıyordur.
Anlatıyor tabii canım. Onda.
Bu arada ben pırasalı karışımı böyle döküyorum bak.
Hı.
Yaptığım yoğurtlu, yumurtalı sıvı yağ karışımı. En altta milföy hamuru var.
Hı.
Onun üstünde yufka var. Ve pırasalı bu karışımı da böyle bol miktarda döküyoruz.
Ay bir dakika, bunu ben Instagram'a göre yapmamışım. Şimdi hemen yapıyorum. Bir daha anlatsana neler yaptığını sen bu arada.
İyice sıyırdım mı? Neler yaptım hemen söyleyeyim. Önce kıymayı kavurdum. Hiç soğan koymadan, yağ koymadan, kıymanın kendi yağıyla. Sonra salçayı ilave ettim. Çok az su ilave ettim salça açılsın diye.
Hı.
Sonrasında pişmeye devam ederken içine tuzunu, karabiberini koydum ve kıydığım pırasaları da ilave ettim. Ondan sonra sonra da hemen en alta milföy hamuru, üstüne yufka, sonrasında yoğurt, yumurta, sıvı yağ, süt karışımını koyduk.
Hı.
Şimdi hemen üstüne tekrar yufka koyacağım ve yine milföy hamurunu açacağım. Sonra da hazır olacak.
Tam yumurtalıktı o var ya. Üstüne bunun altı tane yumurta gider.
İstersen alayım biraz.
Yok yok. <laughs> Bu arada dikkat ediyorum. Bir şey deniyorum bakayım. Bayağı dikkat ediyorum yani. İnşallah.
Ama evet.
Yiyor muyum? Yemiyorum. Bak. Hı. Tutuyorum kendimi. Tutabiliyorum.
Bana da söylesene, ben de yemeyeyim.
Söyleyeceğim.
Ben gidip gelip ekmek yemekten sabah akşam ekmek yiyorum valla. Niye böyle oluyorum bilmiyorum yani.
Ya tam da yaz geliyor. Tam da şimdi işte verdim verdim. Ondan sonra geçmiş olsun. Heh, dur şimdi. Geliyor. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Bu videonun altına bir şey yazmanıza gerek yok. Çok istiyorsanız bana bir gülücük gönderin. Tamam. Bu videonun altına sadece yani sizin olduğunuz yetsin. Ha bir şey yazmazsanız sizi göremem, pardon. Bir gülücük atın ya da bir nokta yapın yani ama bir şey yazmayın. Ee, sadece bu elbiseyi isteyenler, tamam mı?
Ha bu arada bedeni uyması da lazım. Belki hediye etmek istersiniz ama iki kişi seçelim. Birine ulaşamazsak ya da bir şey olursa bir sonraki. Şöyle yapacağız. Herkes yazacak, yazacak, yazacak. Ee, ondan sonra buradan giderken ben de dokunmayacağım. Şöyle artık sen parmağını nereye basarsan.
Eyvah eyvah.
Tamam mı?
Eyvah eyvah.
Hı.
İnşallah ihtiyacı olan birini seçeriz.
İnşallah isteyen birisine gitsin.
Yani.
Ha, dün çünkü bayağı sonra okudum. Ee, şey olmuş, birbirlerine girmişler.
Evet evet.
Niye istiyorsun kadının elbisesini falan diye kıza kızmışlar. <laughs> Kızmayın, isteyebilirsiniz. Bir şey yok bunda. Ben de söylüyorum, verebileceğim bir şeyse başımla beraber. seksen bir yorum geldi bile şimdiden. Bakalım nasıl seçeceğiz. Ay kalpler geliyor. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Zahideciğim, şimdi diğer yufkayı da koydum. Şimdi üç tane milföy hamurunu böyle açmıştım ya en alta. Üç tane milföy hamurunu da yine açtım üstte. Arada altta milföy hamurunun üzerine bir yufka vardı. Sonra pırasalı karışım. Tekrar o sıvı karışımdan koyduk. Şimdi de yufkalı karışımın üstüne, daha doğrusu yufkanın üstüne de yine milföy hamurunu koyuyorum.
Ay.
Şimdi bunu keseceğim. Üstüne de onu dökeceğiz.
Ha finalde yine dökeceğiz. O çok değişik bir şey oldu ya.
Evet evet.
Bu bisküvileri ne zaman yapacağız?
Şimdi yapacağız.
Tamam.
<laughs> İstersen yiyebilirsin.
Bir tane çalabilir miyim?
Tabii kakaolu ya da sade, hangisini seviyorsan.
Sade sade. Yarısını mı alsam bozar mıyım?
Bilmem. Bu da.
Tam yemiyorum ama böyle çok canınız istediği zaman da kasmayın yani. O da kötü bir şey. Gerçi ben bundan önce de bir şey yapıyorum bak.
Evet.
Bunda kokusu o kadar yokmuş ya.
Önce koklayıp mı bırakıyorsun?
Bakın canım çikolata istedi çok fena. Ne yaptım? Açtım çikolatayı, yemedim, kokladım. Hatta o sırada Selma girdi içeriye. Ne yapıyorsun Zahide Hanım? <laughs> Son ne sen sor ne ben söyleyeyim dedim. Koklamak ama tutacaksınız kendinizi. Koklamak e, beynin bir, bir şeyleri uyarıyor ve aslında sizin oradan alacağınız hazın bir kısmını kokuyla da alıyorsunuz. Bayağı koklayın koklayın ama sonra nazikçe aldığınız yere bırakın. Sonra üç saat sonra falan. Normalde ben onu anında yutardım. Yarısından biraz azını yedim. Öbür yarısından yani o yarısı hala duruyor.
Sen anlatırken aklımdan o kadar çok şey geçti ki.
Çok mu uzun anlattım ya?
O kadar çok şey geçti ki. Hayır, ben hızlı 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 aman üç günlük dünya boş ver ye falan diyorum.
Bak ya.
Ondan sonra da diyorum ki ya üç günlük dünyayı uzatmak için aslında yeme. Bütün bunları şu anda düşündüm valla.
Tabii canım. Kızım daha bak çocuklarımızın geleceğini göreceğiz. Torun tombalak göreceğiz inşallah. Sen benden daha kolay göreceksin.
İnşallah hep birlikte görürüz sağlıkla, sıhhatle.
Çok çalışmamız lazım daha.
<laughs> Vallahi.
Ya. Fidan abla, şimdi tam giriyorum, bizim mutfağımıza yardım ediyor Fidan abla. Tam gelirken bir baktım, telefonla bakıyor ama nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. O gülücüğü ben tanırım. O evladı görünce annenin yüzünde beliren gülücük. Evladı dedim kazık kadar olmuş. Kaç yaşında kız oğlan? yirmi yedi. Tamam olmuş artık.
Maşallah.
Evlendirmiş geliniyle oğluna bakıyor. Allah bana da nasip etsin diye içimden dualar ettim vallahi inşallah.
Amin, amin.
Hepinize nasip etsin. Ay hayırlı gelin nasip etsin.
Şimdi.
Ve hayırlı damat nasip etsin. Hah, bak benim güzel kızım da burada.
Amin.
Maşallah kuzuma.
Bak bak. <laughs>
Çok da hamarat. Atom karınca diyoruz ona.
Evet Fidan ablacığım.
Fıtı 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 fıtı.
Maşallah var ya, iki dakikada buraları böyle tertemiz yapıyor. Her yerde olabiliyor falan böyle. Maharetli kadınlardan.
Evet, fırına gidelim mi?
Bunun üstüne bir şey koymayacağız mı?
Koyalım mı?
Şey koysaydık böyle çörek otu koyalım.
Çörek otu mu?
Ha?
Tamam, hemen o zaman.
Bak sen ver bana o işleri, ben bayılıyorum biliyorsun. Yeter ki çörek otunu bulalım.
Evet. Bir dakika, şurada.
Eyvah.
<laughs> Burada.
<laughs> Ha, yaşa.
İşte.
Yalnız bakar mısınız bizdeki çörek otuna?
<laughs> Bayağı bereket.
Bak en en çok şey bizde çörek otu, en çok kullanılan. Böyle olması da gerekiyor. Aa, ben mesela kahvaltıda peynirlerin üstüne de çörek otu koyuyorum. Eğer misafir varsa zeytinyağı ve çörek otu. Misafiri yoksa sadece çörek otu.
Peynirlerle çok yakışıyor.
Evet.
Ama bak şuradaki peynirle daha çok yakışır sanki, değil mi?
Ay o ne kadar enteresan bir peynir öyle ya.
Vallahi çok acayip beğendim ve tadına şöyle ucundan baktım. Hatta Instagram'da dedim ki bu ne peyniri sorun dedim. Sonra söylemedim.
Söyleme o zaman, dur bizimkilere sorarız.
Sana sana bıraktım. Ben de hatta adını unuttum.
Tuluma giriyor ama
Gökhan'dı değil mi?
Evet.
Gökhan, evet.
Gökhan Fıstık soyadın, doğru mu?
Doğrudur.
Vallahi adından çok soyadın aklımda kaldı ya. <laughs> Gökhan kaç yaşındasın?
Yirmi.
yirmi yaşındasın. Bak ne güzel, yirmi yaşında televizyona çıkıyorsun ve bize peynir anlatacaksın biraz sonra. Hmm.
Vallahi süper yaptın. Harika oldu.
Değil mi?
Hemen fırına gidiyor. Aşağı yukarı yüz seksen derecede çıtır çıtır oluncaya kadar neredeyse yarım saat kadar pişireceğiz.
Bak neye aa diyorum, Selvinaz. Sen